Bak dışarıda çok tekinsiz bir dünya var. Burası senin ikinci evin gibi. Ben de seni kızım gibi seviyorum. Biliyorsun.
Ama ben senin kızın değilim. Kendimizi kandırmayalım. Evet, anneyi yerine koymuştum. Bağlanmıştım evet ama neyse.
Sen Zeyno, gerçekten sen anneni çok mu özledin yani? Ya mesela bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Dünyalar kadar mı mesela gerçekten de? Özledin yani.
Evet baba.
Tamam. Gerçekten de mi? Ha.
Ama hangi anne kızına böyle yapar, değil mi? Ozan'la böyle bir...
Ne oldu ki Ozan kankama? Ha?
Boş ver baba, sen bilmesen daha iyi. Biz sadece borcumuzu nasıl kapatacağımızı konuşalım bence.
Çok mu borcumuz bizim?
Zeynep'ciğim, inan bana hiçbir şey böyle olsun istemezdim.
Mine beni çağırdığını söyledi.
Hoş geldin Müjgan. Evet, Zeynep ajanstan ayrılmanın şartlarını konuşmak istiyordu. Sen de madem onun işlerine yardımcı oluyorsun.
Zeynep'ciğim biz bunu önce bir kendi aramızda konuşsak ha, ne dersin?
Zeyno, Zeyno.
Kadir, hadi.
Başlıyorum. Zeyno. Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Hani sen demin sordum ya ben sana hani sen anneni gerçekten dünyalar kadar mı özledin diye. Sen de evet dedin değil mi gerçekten de?
Baba şimdi evet ama yani yeri değil ki.
Ama ben sana bir sürpriz yapacağım. Sürpriz yapmak zorundayım ben yani. Bazı şeyleri bilmen gerekiyor da. Şimdi hani sen anneni özledim dedin ya, aslında sen anneni var ya. Aslında var ya sen anneni özlemek zorunda değilsin. Yani değilsin ki. Ben mecburum çünkü ben annemi çok özlüyorum ama benim annem, biz onu toprak attık üstüne. O uçtu havalara, cennete gitti. Ben göremem ama sen görme şansın var senin. Biliyor musun? Ben sana artık göstereceğim bunu, gel.
Ne yapıyorsun baba?
Kadir.
Gel.
Bak şimdi, bak şimdi ben sana çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok şaşırma, tamam mı? Heyecanlanma. Şimdi hani sen anneni özlemeyeceksin, tamam mı? Sen buna mecbur değilsin yani. Bu Müjgan diyorsunuz ya siz, Müjgan'a, Müjgan. Bu aslında bu Müjgan değil. Ben bu gerçeği çok zamanlardır biliyordum ama sana söyleyemiyordum ben. Ben bir mavi yalanlar atıp duruyordum ama artık bitti. Gerçeği bilmen lazım senin yani Zeyno. Söylüyorum. Bu Müjgan değil. Melek. Hep anlatıyorum ya sana. Yıllardır anlatıyoruz ya, Melek. İşte Melek. Melek bu. Zeyno. Senin öz annen.
Baba bak kimse gülmedi yani komik değil.
Yok komik değil ki zaten. Çünkü şaka değil ki bu yani. Gerçekten de yani. Gerçek söylüyorum vallahi bak.
Ya Müjgan gerçekten kusura bakma.
Ya Zeyno bak, bak, bak yemin ediyorum ya ben doğru söylüyorum. Sahici gerçek yani. Melek diyorum. Annen diyorum ya burada bak.
Ya bu saçmalık kimin eseri bilmiyorum ama... Ya babam da niye böyle bir şey yaptı anlamadım zaten.
Ben de...
Lütfen diyorum ama artık yani abarttın.
Ya niye abartayım? Ben seni ne zaman kandırdım Zeyno ben? Kandırmam ki hiç. Evcilik de oynamıyoruz ki biz yani. Ben gerçek... Desene ya ben melekim senin annenim diye ya ben anlatamıyorum ya ben.
Zeynep, ben...
Komik değil. Gerçekten vallahi komik değil.
Zeynep, baban şaka yapmıyor. Hadi konuşsana kızınla. Yoksa ben konuşacağım.
Zeynep ben gerçekten...
Hayır, hayır, hayır. Yani bu komik değil, saçmalıyorsunuz. Siz delirmişsiniz.
Zeynep ben senin annenim.
Ya <laughs> gördün mü bak. Bak söyledi işte. Ya bak annen işte annen. Annen ya sen gülsene ya. Yüzü niye sevinmiyor?
Biliyorum. Şu an şoktasın. Aslında ben de şoktayım ama... bunun hiç böyle olmasını hayal etmemiştim. Ben hep kavuşacağımız günün hayaliyle yaşadım. Doğru an olmasını bekledim. Gerçekten, gerçekten o doğru an geldiğinde kavuşacaktık biz. Ama olan oldu işte. Kavuştuk biz anne kız.
Kimsin sen? Ha? Kim? Benim kimseye kavuştuğum falan yok. Tamam mı? Sen de benim hiçbir şeyim değilsin.
Ya ama Zeyno insan annesine böyle şeyler söyler mi ya? Hiç bak. Benim annem bile yok. Seninki burada duruyor ya. Ne güzel işte değil mi? Ha?
Zeynep bak. Senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum şu an.
Anlıyor musun? Benim gerçekten ne hissettiğimi anlıyor musun?
Duydun mu baba? Benim ne hissettiğimi anlıyormuş.
Ama Zeyno sen annene böyle kızarsan bak ben sonra çok şey oluyorum yani.
Bırak, ihtiyacı var.
Nereden biliyorsun sen benim ne hissettiğimi? Senin de mi başına geldi yoksa? Ha? Annen seni de mi bırakıp gitti? Doğduğun gün bırakıp gitti mi seni? Adını bile koymadan. Kız mı erkek mi bilmeden. Ya öldü mü kaldı mı bile bilmeden ne oldu? Seni de mi bırakıp gitti?
Zeynep ben...
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bu kolyeyi mesela biliyor musun?
Evet.
Çıkarıp yüzüne fırlatacağımı biliyor musun?
Zeyno ne yaptın ya? Ama boncuk kırıldı, kolye.
Çocukluğumdan beri hayalini kurduğum şeyi yaptım.
Zeyno.
Bırak Kadir, kızımı bana bırak. Bitti. Bitti.
Parçalandı mı? Ya Melek çok üzülecekler şimdi ya.
Hadi Kadir hadi.
Ama aile olmak için Zeynep için değil mi her şey?
Aa, yürü kız.
Kapat kapat. Sorma anne sorma.
Tamam her şey Zeynom için. Ben Zeynom için her şeyleri yaparım.
Hadi Kadir hadi hadi.
Ölürüm bile. Çabuk kaçalım ya.
Kadir hadi bin arabaya bin. Hadi bin. Bin arabaya.
Ölürüm bile ben Zeynom için. Ay kaçmam lazım.
Bir şey yapsana götürüyor ya baba. Baba.
Türkan ne oluyor? Zeynep, Zeynep kızım.
Bize.
Bak lütfen Zeynep bizimle gel.
Hayırdır Kadir abi nereye?
Eniştenin kapısında sığıntı olmak zorunda değilsin. Buraya muhtaç değilsin.
Ay, ne diyor Fevzi?
Annen var artık.
Ne dedi ne dedi? Annen mi dedi? Fevzi ne oluyor bir anlatsana ne oluyor? Ne diyor bu kadın?
Zeynep lütfen bizimle gel. Gel.
Baba. Baba ne olur gitme yalvarırım lütfen. Baba. Baba beni duyuyor musun? Lütfen baba. Ne olur baba. Baba. Aç kapıyı baba. Aç aç.
Tamam Kadir tamam sakin ol. Merak etme sakinleşecek gelecek bizimle.
Baba. <laughs> Baba ne olur in baba. Beni duyuyor musun?
Tamam dinleme sen.
Baba ne olur baba bana bak baba.
Ne oluyor ya? Adam mı kaçırıyor bu kadın? Melek!
Bak inerim ama şimdi ben dayanamam yani.
Baba! Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını zannediyorsun?
Bak sen şu cadıya ya, buraya da geldi.
Aç kapıyı. Aç kapıyı diyorum. Adam mı kaçırıyorsun? Ne yapıyorsun?
Görüyorsun değil mi pis cadıyı? Buraya da geldi.
Kadir! Kadir hadi in arabadan bak. Zeynep çok üzülür.
Şeytan diyor ki ez şu kadını.
Baba aç kapıyı baba.
Gidiyoruz Kadir, tamam.
Zeynep'in mutluluğu için.
Baba!
Ah! Ben Melek, Zeyno düştü, dur.
Ay tamam Kadir kalkar, bir şey olmadı.
Aa, acımıştır şimdi ya.
Kadir çocuk mu bu Allah aşkına? Ay siz bunu ne şımarık yetiştirmişsiniz öyle. Tamam benim boynuma atlasın demiyorum ama yani kan davalısı değilim. Ne o tavırlar öyle? Kadir'cim tamam yani seni çok üzdü de ondan ben öyle söyledim. Merak etme merak etme gelecek o. Sensiz yapamaz.
Yapamaz o, ben siz biliyorum ben.
Hayatta yapamaz, gelecek.
Gelecek benim yavrum, her şey onun için.
Zeynep. Tamam canım. Tamam. Tamam canım.
Hayır bu gerçek değil. Gerçek değil ya, gerçek değil. Çek ellerini üstümden.
Zeynep. Kalk kızım kalk.
Avukatım Zeynep'i arayacak. O kadın zihinsel engelli bir adamı kandırarak götürdü. Yasal değil. Kadir'in vasisi Zeynep. Böyle bir şey yapamaz. Hiç kimse Kadir'i alıp götüremez. Kendi rızasıyla bile gidemez.
He şu mesele. Ya kızım yani bu yüzden mi bu kadar ortalığı birbirine kattık ya? Bizim Türkan biraz fenalaştı, ben ona bakmaya gidiyorum. Tamam kızım ağlama.
Merak etme Zeynep. Babanı o açgözlü kadının ellerine bırakmayacağız. Tamam mı?
Evet. Zeka yaşı 5 olan raporlu bir adam. Kendi başına karar vermesi mümkün mü? Vasisi kızı sizden haber bekliyor. Tamam. Hadi bakalım küçük şeytan. Kaptırmayacağım. O baba kızı sana kaptırmayacağım.
Kadir'cim, hadi bavulunu da kendin taşı artık. İki parça eşyan var zaten. Eline yapışmaz hadi. Hadi hadi hadi. Hadi Kadir. Bak ağlarım ama.
Ama ağlama tamam.
Şimdi bana bak. Şimdi seninle içeri geçip güzel bir strateji belirleyeceğiz, tamam mı?
Bunlar sözü.
Sen şimdi bunu da anlamazsın ki. Yani plan yapacağız.
Ha tamam.
Bak böyle kızımıza nasıl kavuşacağımız, yeniden nasıl bir aile olacağımızı planlayacağız.
Kavuşacağız değil mi?
Hadi geç.
Kadir!
Aa, yok artık Kadir resmen bizi takip etmiş. Geç Kadir, geç.
Geç.
Şey ben bir Zeyno'ya bir baksaydım hani Zeyno düştü ya bir de hani bir.
Kadir saçmalama Allah aşkına. Telefonla ararız, nasıl olduğunu öğreniriz Zeyno'nun, hadi.
Kadir! Konuşmamız lazım.
Ama bak konuşmamız lazım, lazım dedi yani.
Kadir'cim unutma. Kızımız bu kadınla küs. Bunu unutma, tamam mı? Hadi içeri. İçeri. Hadi içeri.
Hayır dur.
Ne oluyor böyle ya böyle?
Dur! Dur Kadir.
Allah ya.
Kadir. Bak çok büyük bir hata yapıyorsun Kadir.
Ne yaptım ben?
Kadir sen hala bu kadını dinliyor musun?
Bilmiyorum, yok bilmiyorum.
Kızın ağlıyor. Zeynon babam beni bırakıp gitti diye ağlıyor Kadir.
Ya bak Zeyno ağlıyorsa benim ne olur gitmem lazım. Vallahi bak duramam ki ben o ağlıyorsa, tamam mı? Ben gideyim sonra gelirim ha.
Hadi gel.
Ya Kadir gitmen için yapıyor zaten. Amacı bizim aile olmamıza engel olmak. Kızımıza kavuşmamıza engel olmak. Onu yalnız bırakmak ve üstünden para kazanmaya devam etmek.
Hayır bak böyle yaparsan Zeyno'yu çok üzersin Kadir. Çok üzülür.
Çok üzülür ben, evet o üzülmesin, öleyim ben ölürüm o üzülmesin. Ne olur ben gideyim.
Kadir, Kadir.
Otobüsle giderim ben ya.
Kadir beni dinle. Bak beni dinle. Hatırlamaya çalış. Hatırlamaya çalış. Bu kadın ne yaptı? Bu kadın sevgilisini kızını koluna taktı. Unuttun mu?
Hayır bak seni kullanıyor. Bu kadın seni kullanıyor. Kullanıyor seni. Senin tertemiz duygularını kullanıyor.
Bir dakika ya. Ben mi kullanıyorum? Kadir bak bu kadın sevgilisini Zeynep'le nişanlandırdı. Unuttun mu? Kızımız bu kadına küs.
Küs, doğru söylüyor küs. Sen sana çok küs. Sen çünkü yalan söyledin Sitare bize. Kandırdın ama bizi. Ben de küstüm yani çünkü ben biliyorsun Büyücü sen. Yani ben sana çok güvenmiştim de.
Evet, o yüzden sen gidiyorsun. Hadi bakalım.
Hayır, dur. Kadir.
Defol git evimden.
Bırak beni.
Gidiyorsun.
Kadir.
Defol git. Defol.
Bak. Hayır, Kadir. Bursa'da sana ne yaptığını hatırla Kadir. Sana ne yaptığını hatırla. Bak sana ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Ben de biliyorum. Bursa'da sana ne yaptığını hatırla. Kadir. Bak nasıl iğrenç bir yalan söylediğini biliyorsun Kadir.
Polis çağırırım. Bak hemen defol git yoksa polis çağıracağım.
Bak seni yıllar önce nasıl harcadığını biliyorsun. Şimdi yine harcayacak. Kadir duyuyor musun beni?
Kadir'cim biz onu dinlemiyoruz. Sen şu bavulunu bir bırak. Bir bırak. Tamam. Kadir'cim tamam, sakin ol. Sakin ol Kadir. Dinlemiyoruz. Dinlemiyoruz onu. Tamam, tamam. Ben de kal.
Ama biraz korktum ben biraz.
Şş, tamam. Tamam hiç korkma, ben buradayım. Bana bak. Bana bak Kadir. Şunu çıkar sen biraz rahatla.
Kadir bak o kadına güvenemezsin. Sizi bırakıp giden kadına güvenemezsin. Yine bırakıp gidecek. Duyuyor musun beni? Aynı şeyi yapacak. O seni sevmiyor Kadir. Sevmiyor. Sadece para peşinde. Kendi çıkarlarının peşinde.
Tamam.
Duyuyor musun? Yıllar önceki gibi aynı şekilde.
Kadir tamam, tamam. Bak, bana bak, bana bak, bana bak. Konsantrasyonunu bana ver. Tamam, tamam. Orayı dinlemiyoruz, dinlemiyoruz. Bak bu kadın ne istiyor biliyor musun? Bu kadın bizim birlikte olmamamızı istiyor. Bizim bir aile olmamamızı istiyor. Tamam, tamam Kadir.
Kötü oluyorum ben ya.
Kadir'cim lütfen. Bak biz kavuşacağız. Biz yeniden bir aile olacağız. Bana bakar mısın Kadir? Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Onu dinleme.
O gün ne yaptıysa bugün de aynı şeyi yapıyor sana. Sen bu kötülüğü tanıyorsun Kadir. Tanıyorsun bu kötülüğü, biliyorsun. Kadir. Kadir duyuyor musun beni?
Oh, sesini de kestik. Huzur. Oh. Evine hoş geldin Kadir'cim.
Kadir. Kadir duyuyor musun beni? Bak tamam. Tamam bana inanma. Bana inanma. Kendine inan. Kendine inan. Kızına inan. Zeyno'ya inan.
O televizyonun içinde niye ateş var?
Yani tabii. Yani evimiz derken burası öyle sonsuza kadar mutlu yaşayacağımız bir ev değil tabii ki. Yani sonuçta burası kira. Bizim artık kirayla ne işimiz olur değil mi? Ah kızımız bize şöyle bir yalı alacak eminim.
Aa, jet ski olur mu orada acaba?
Jet ski olur, önünde yatlar, tekneler, ne istersek alacak. Çünkü onun pozisyondaki insanlar şu anda internette para basıyorlar. Ama bizim kızımız ne yapıyor? Eniştesinin o gecekondudan bozma iğrenç evinde sığıntı gibi yaşıyor. Pis cadı olmasaydı şu anda bizim kızımız da bize o yalıları almıştı. Ah ah neler yapıyorduk. Keşke bu kızın arkasında aklı başında biri olsaydı. Ah keşke.
Ay aşk olsun Kadir'cim, sen niye öyle ayakta dikiliyorsun Allah aşkına Kadir'cim? Gelsene şöyle biraz rahatla gel. Gel Allah aşkına. Ay, sanki seni kaçırdık yani Kadir'cim. Gel şöyle biraz rahatla. Sen hayatında hiç böyle bir ev gördün mü Allah aşkına? Bir adamsın, şu triplere bak. Hadi gel sana evi gezdireyim, gel. Gel. Sen nereye bakıyorsun öyle? Bak. Tamam, tamam Kadir'cim, o yok artık. Unut onu, gel. Gel, tamam, tamam yok. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun nasıl çırpındığını. O kadar alışmış ki seni de kızımızı da parmağında oynatmaya. Ama artık ben varım Kadir'cim. Ben varım. Bizi kimsenin ayırmasına izin vermeyeceğim. Sadece beni dinleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel.
Asansör var mı?